Fikret anne, benim aklıma bir şey gelmiyor. Ne olursun bana yardımcı ol. Bu sahte aileden bizim kurtulmamız lazım.
Olur mu hiç öyle şey oğlum? Bunları Firuze'nin ailesi diye tanıştırdın. Ne diyeceksin babana? Bunlar öldü. Yenisini mi getirdik diyeceksin. Tövbe estağfurullah.
Yok bu böyle olmaz ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir şey? Bizim bir şey bulmamız lazım.
Bana bak. Eğer Muzaffer Bey bu yalanı öğrenirse ikimizi de kıtır kıtır keser, sana söyleyeyim.
Kızım Firuze, çok iyi yere gelin gidiyorsun vallahi. Beyefendilerin evini dolaştım. İçim öyle rahatladı ki oh, oh be.
Tabii canım. Bence zaten insanın evleneceği kişinin zengin olması çok önemli. Damat dediğinin hali vakti yerinde olacak, işinde gücünde olacak. Yoksa hayat mı geçer?
Ay yok artık. Yok artık. Ya ben inanamıyorum şu söylediğinize yani. Önemli olan kişilik, karakter, sevgi, saygı. Yani bunlar olmadan hiç, hiçbir önemi yok ki diğerlerinin. Öyle değil mi?
Kız şaka yaptım şaka. Para dediğin nedir ki? Kirli bir şey, elinin kiri. Ben de Feride ile aynı düşünüyorum.
Aa, demek bizim oğlanla sizin kızın bu Feride esprisini biliyorsunuz.
Ha, ha e, evet, evet, evet. Evet. Firuze, Firuze.
Fikret anne, ben Firuze'yi birazcık tanıyorsam patlamasına çok az kaldı. Bu ses tonu var ya bu ses tonu. Hiç hayra alamet değil.
Vallahi bu sefer felaket geliyor Hakan. Bir çaresini bul. Eğer Muzaffer Bey öğrenirse bizi asla affetmez.
Düşün Hakan, düşün, düşün, düşün.
Buldum. Bayılacaksın. Evet evet bayılacaksın.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle yapıyoruz. Herkesin içinde bayılacaksın. Buradan hop hastaneye. Böylelikle misafir olayı bitecek. Babam bir daha isterse erteleyeceğiz. Tamam.
Olmaz öyle şey. Ben Muzaffer Bey'e yalan söyleyemem.
O zaman ben bayılayım. Ama babam inanmaz ki, anlar hemen. Ya ben kendimi yekten öldüreyim, bu konu kapansın gitsin ya artık ya.
Allah korusun. O ne biçim söz?
Ya Fikret anne ne yapacağız diyorum sana, ne yapacağız?
Efendim, sizinle pek konuşamadık. Boş zamanlarınızda neler yaparsınız, nelerle ilgilenirsiniz?
Ee, neyle ilgileneyim? Ee, çalışanlarla falan uğraşıyorum işte. Ee, azizim bilirsiniz, insanla uğraşmak zordur. Ee, mesela bizim bahçıvana dedim ki şu çalıları köşeli budayıver. O gitmiş garip yuvarlak şekiller yapmış. Asla tahammül edemem böyle bir şeye. Anında azarlayıverdim orada. Hem de vur. Neyse sonuçta bahçe çok önemli. Evi hem güzel gösterir hem de zengin gösterir, öyle değil mi? <laughs>
Ne biçim insan bunlar? Firuze kızıma hiç benzemiyorlar.
Sonuçta bahçıvansın değil mi? Ee, ben söyledikten sonra yapsan ne olur, yapmasan ne olur işini. Peh.
Allah'ım rezil oldum Muzaffer Bey'e. Ben daha fazla dayanamayacağım buna.
Ha, Fikret Hanım nerede kaldınız ya? Gelsenize.
Bakın işte söylüyorum. Yavaş kalıyor. Evin çalışanı hiç yavaş olur mu? Ama siz de kaşınmışsınız azizim. Hanımefendi yaşlı. Ama şöyle genç ve güzel bir hanım alsanız e, hem evin işleri çabucacık olur hem de gözünüz gönlünüz açılır efendim. <laughs> Sonuçta
Aa yeter. Yeter ya. Muzaffer Bey hepsi yalan.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.